Merhaba arkadaşlar, Rençber T V'ye hoş geldiniz. Ben Kemal Beytekin. Sevgili arkadaşlar, Alifakı köyünde domates serasındayız. Domates serasındayız. Bundan bir herhalde kırk elli gün önce e, sürekli videoları buradan başlıyorum. Bizim bir tane virüslü kökümüz vardı. Bunu izleyeceğim demiştim. Önce o virüslü kökü bir çekeyim. Şöyle meyveleri görüyorsunuz. Tepe devam ediyor. Biraz zayıf ama en azından ölmedi ve meyve veriyor. Domatesin durumu kızarmaya başlamış, artık toplanma kıvamına gelmiş. Zaten toplanıyor bir yandan da. E, fiyatlar düşüktü. Bugünlerde fiyatlar toparladı. Domatesin kalitesi çok güzel olmuş. Şöyle baktığımızda irilik falan bayağı güzel olup alt dallar da budanınca şöyle mallar meydana çıkıyor. Burası on gün mü on iki gün önce geldim ben buraya. Ee, burayı Harun Hoca bıraktı. Yeni bir arkadaş bakıyor. Onunla daha karşılaşmadık. Şahsen de tanıyorum. O da değerli bir arkadaşımız. Budamalar yapılmış. Alt yaprakları alınmış. Bunlar dışarı atılacak.
Tam arkadaş okey.
Meyvenin büyüklüğüne gelince üç yüz dört yüz gram civarında meyve olmuş. Harun abi de burada bir işi vardı. Beraber geldik.
Evet.
Ee, hem bir gözlemleyelim dedik. Hem de bir eksiklik varsa yine de e, gönlü rahat etmedi. Bazı konularda e, destek amaçlı.
Yok, öyle bir şey yok. Yani şimdi burada burada tabii mühendis arkadaşa, danışman arkadaşa saygısızlık olur.
Öyle bir şey yok mu?
Öyle bir mevzu yok.
Ama yine gördüğün eksikleri en azından bize söyle.
Şimdi suyunu biraz kısmışlar, bu iyi değil. Yani e, rutubet yükseliyor diye yapmışlar ama e, burada dripler aralığın ortasında çekilmişti, hatırlarsın.
Evet.
Bitkinin köklerinin çalışması gereken yere su gitmiyordu. Kök boğazındaydı dripler. Dolayısıyla o, o dönemde bir miktar fazla su verdik. Şu yaprakları çek.
Tepe yaprakları mı?
Yok, ileride yanık yapraklar var ya, bak şu açıdan.
Evet.
Şimdi benim buraya danışmanlığı bırakmamın nedeni buraya mildiyo ilacı uygulanması. Yani uygulanabilir ilaç, sıkıntı yok. Ama bunda, bunun doğru olduğunu iddia edilmesi. Bak. Soğuk vurduktan sonra soğuk hasarlarının olduğu yerde e, mildiyo ilacı da uygulanınca alternaryaları görüyorsun. Alternaria tipik bir tane göstereyim. Eski yara olursa şöyle gel.
Şunu çekiyor mu? Odaklıyor mu?
Çekiyor.
Yani gölün ortasına taş atarsın da etrafa böyle dalgalar gider ya.
Evet.
Aynı onun gibi. Yani dalga dalga olur. Şimdi burada alternaryadan kaynaklı bir sıkıntı oldu. Soğuk yakan yerlere mildiyo ilacı uygulandığı için o hasarlı bölgeler alternaria oldu. Ben de e, o güne kadar da tuta ilacı atmamıştık. beş güne bir iki kere tuta ilacı atınca, yani şimdi yüz beş gün, yüz on gün yirmi dönüm serayı on bin liraya ilaç gübre masrafıyla, yani tabana uygulanan uygulamadan on bir bin olur, on iki bin olmamıştır yani.
Evet.
Tüm besleme ilaçlamayla getiriyorsun. Ocağın beşinden ocağın on beşine on beş bin liralık ilaç atıyorsun. Şimdi buraya akrobat atılınca yara dokulardan vesaire botrytis girmeye başladı.
Yani soğuk havada soğuk havada mildiyo yokken mildiyo ilacı atılırsa alternaria mı çoğalıyor?
Yani kurşuni küf tabi pas başladı. Şimdi soğuk havada mildiyo olmaz. Soğuk yanıklarında alternaria üredi. Normalde alternaria solani bunun e, sağlam yaprağında da yaşar. Ve bitkiyi küllemeden falan korur. Bak. Gördüğün gibi enfeksiyon gerçekleşmiş bu üreyen botrytis. Soğuk havada ve nemli havada botrytis ürer. Sıcak ve nemli havada e, mildiyo ürer.
Burası kaç günlük oldu ya? Ee, yüz yirmi oldu mu? yüz yirmi beş mi oldu?
Eylül on beşti. Şubat'ın o. Yani yüz otuz gün falan olmuş.
Eylül on beş.
Yani bak şöyle domatese.
yüz otuz gün. Domates şimdi hem kızarınca hem de e, budanınca kendini göstermeye başladı.
Bir de budanınca tabii.
Hem de iyi gösterdi. Domatesin irilikleri falan güzel. Ama şunlar mesela zamanında alınsaydı daha da görsel açıdan çok daha güzel olacaktı.
O işçiliği yapacak kimse yok burada.
Ama bunlar herhalde üç yüz gramı geçer rahat ya.
Geçer.
üç yüz elli gram falan var bunlar.
Yani renk alması falan da güzel. Ama bak dikkat et, toprağı kurutmuşlar. Yani bu çok yanlış.
Evet.
Yani burası acı gönen yapar. Rengi suluymuş gibi göründü diye bitkinin su ihtiyacı yok demek yanlış.
Evet.
Şimdi şu ara bunu hissetmezsin. Dolunaydan yeni çıktım.
Şimdi peki şöyle bir şey var. Ben dikkat ediyorum. Şu bölgelerde o girişte şöyle kapıdan şu taraf şöyle on beş yirmi metre ileride o yanıklıklar daha çok.
Evet. Evet. Şimdi şurada e, iki tane arızalı havalandırma var.
Ee, bu evet.
E, bir de kuzey taraf. Buradan hakim rüzgar buradan geliyor.
Evet. Bu tarafta bu tarafta çünkü bir şey yok.
Bura güney taraf. Bu tarafta külleme başladı. Kapatma olmadığı için erken dönemde hava sıcakken.
Evet.
Bu tarafta e, mildiyo botrytis problemi neme bağlı olarak vardı. Yani erken dönem için konuşuyorum. Şimdi bir de buralar karbondioksite ulaşamıyor. Toprakta da organik madde yok. Topraktan bir karbondioksit çıkışı yok. Dolayısıyla bitkinin burada enerjisi düşük. Mesela şuralarda öyle bir problem yoktur. Gidelim aşağıya. Yani buralarda budanmamış gerçi. Mesela budanmamış yeri şöyle görüyorum.
Evet.
Göstermiyor meyveyi.
Evet. Şimdi önceki videolarda da Şimdi bir şöyle bakalım.
Bak şura mesela budanmış bak.
Burası budanmış. Şöyle meyveleri görüyorsunuz. Yani baya baya iyi meyve var. Bir de aynısı karşı tarafa geçelim. Hatta buranın meyveleri daha güzel ama şu hat budama yapılmamış.
Şimdi bir de şöyle çek bak mesela şöyle.
Pek bir şey görükmüyor. Budama
Koridordan bak bir de şöyle.
ve şuradan da daha güzel belli oluyor.
Yani koridordan bak.
Heh. Koridordan şimdi şeyde e, kamerada tam göremiyorsun. Yani görmek istediğini bu görüntüyü kameraya yansıtamıyorsun.
Yani şöyle izah edeyim. Sepetle dökülmüş gibi, kasa kasa dizilmiş gibi domates var değil mi?
He. Ya şu anda iki yüz elli ton mal var üstünde. Şu bugün itibariyle.
Allah nasip ederse toplarlar.
Allah nasip eder inşallah. Bu arada domates fiyatları da biraz oynamaya başladı. Hafiften. İnşallah hakkını bulur. İleri gitmeye gerek var mı?
Yani gidelim oralara bakalım.
Ee, biraz ileri gidelim.
Şimdi <clears throat> şimdi domates fiyatları biliyorsun Ocak ayında gevşedi.
Oranın domatesi daha güzel çünkü. Hep bu taraftan başlıyorum. Evet. İyi düştü.
Yani bir buçuk, bir buçuk liraya falan düştü.
Ya bir liraya kadar düştü. Fiyatlar yazıyor ama bir liraya kadar domates düştü.
Tabii kalite, kalitesine göre. Hani bir, bir kırk tahtayı gördü domates. Şimdi bir kırka dahi satsa Türkiye'de para kazanacak, e, icar sera tutmuş tek kişi olabilir yani burası.
Şimdi buralarda budama yapılmamış. Fazla bir mal göstermiyor ama çalının altında. Mal durumu gayet güzel.
Ya aslında budamaya da erken giriliyor normalde.
Ama budamasa da kızar.
Bak şimdi buralarda e, alternare vesaire falan yok.
He, o dediğim
Yani tek nedeni o havalanmanın olmadığı yerde karbondioksit yok, ondan kaynaklı.
o dedi o dediğim yanıklar şu baştaki e, beş altı blokta vardı.
Evet.
Bu tarafta yok.
Şimdi eğer yani besleme programı düzgün düzenlenmezse yapraktan topraktan şu bulaşıcı kloroz virüslerinin baskın olan köklerin teslim olduğunu da görürsün ilerleyen dönemde.
Ama virüslü kök var. De bu nedir?
Ya çok az. Çok az ama baskın. Burası, burası kök zayıflığından kaynaklı.
Yani çok sayı sayısal olarak yüzde bir yok herhalde.
Öyle değil. Yok yok diyor, evet yok.
Gerçi yüzde bir beş yüz tane eder. beş yüz tane de burada yok.
Yok.
Burada çıkacağı
Ama e, çoğaldığını göreceksin yani.
yüz tane civarında olur.
Tabii şöyle çoğaldığını göreceksin derken e, kendime bağlamıyorum bunu. Yanlış uygulamalar yapılırsa çoğalır diyorum.
Şimdi işin başından itibaren yok, öylesine sohbet ediyoruz burada.
Yani neticede biz danışmanlığı bıraktık yani. Evet.
Buraya geldik, işimiz vardı. Gelmişken de biraz sohbet edelim, gezelim. E, takipçilerimiz de görsün, biraz faydalansın.
Yani biz burada mildiyö'yü de botrytis'i de yaprak beslemesiyle, bitkinin besleme profilini ayarlayarak vesaire toparlıyorduk yani o güne kadar. Ama keyfe keder ilaç attı ama atmış olabilir. Attı diyelim. Onda da sıkıntı yok. Bir de bu ben bunu atmasam işte alternatifleri gösterip işte seranın yaprakları böyle olacaktı falan demesi de yani tepemi tasını attırdı açıkçası.
Ya kısmet nasip.
Aynen öyle.
Hayırlısı.
Yani tepedeki tepedeki bak çiçek performansına bak.
Şimdi bu bu bölgelerde
O güne kadar yapılan beslemenin.
e,
Yani çatallamalar vesaire falan.
bu bölgede de biraz böyle e, solgunları görüyorum şunlar.
Şimdi
O başta yoktu.
evet.
Bu öz boşalması olanlar.
Şimdi indirgen koşulları toprakta sağlamazsan bunların teker teker teslim olduğunu göreceksin.
Şunu tutabilir misin Harun abi? Bu ölmüş zaten. Şimdi ben bir ara benim serada yemeklik ekmiştim. Orada öz boşalması olduğunda şey oluyordu. İçi böyle siyah bir sıvı oluyordu.
Şimdi öz boşalması oluyor da bak. Şimdi şurayı bir çeker misin?
Ama bu öyle bir şey değil.
Kaç bu? Bir. Bir mi iki mi?
O kök çekilmiş zaten.
Yani birinci mi ikinci mi? Çekmişler kökü zaten.
Biri, birinci herhalde ya.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, tepede dokuz. İlk maçayı olgunlaştırmış. Tepede dokuzuncuyu açmış. Öz boşalması vakası görmezsin literatürde. Beşinci maça da teslim olur.
Şu nedir peki?
Öz boşalması da teslim olmaz diyorum düzgün uygulamalar yapılırsa.
Hayır, benim demek istediğim şu.
Öz.
Benimkinlerde içerisiz böyle siyah bir sıvı oluyordu.
Ya bu bu
Bu şekilde kuru kalmıyordu.
işte buradan enfeksiyon girerse şurada. Bak şurada gördüğün gibi enfeksiyon siğilleri var. Bunda e, eğer böyle gevşek öz oluşur ise, tamam mı?
Evet.
Buradan e, bakteri girer. Genelde işte Pseudomonas corrugata diye adı, anılıyor ama hangi bakteri varsa o girer. Bak şimdi bunda enfeksiyon var. Şuradaki iletim dokularını görüyor musun?
Evet. Evet, gördüm.
Şimdi şunu dikine kesseydik bıçakla asimetrik olduğunu görürsek bu verticillium işaretidir. Şimdi bu köke bakıyoruz. Şu siğilleri enfeksiyon kaynaklı atmış. Ama bak kök gelişimine bak. Ne kadar kötü.
Kök gelişimi sıfır.
E, susuzluk kaynaklı işte bu.
Evet.
Yani yapılan uygulamalar kaynaklı. Ama ona rağmen yaprak toprak düzgün besleme ne hale getirmiş. Bak şu meyveye bakar mısın beşinci maçada?
Evet.
Şu bak şu olgunlaşmış bir meyve. iki yüz elli gram.
Olgunlaşmış.
Bak yumuşamış içi. Kök kesilince.
Aynen. Bu kök koparmışlar bu kökü zannedersem.
Yani indirgen koşullar Toprakta sağlanmazsa, anlatabildim mi? Yani uygun bir e, programla gidilmezse, aşırı pestisit kullanılıp bitkiler strese sokulursa kötü senaryolar olur.
Ya şimdi bir de şey, insan bir şey ister yani bu burada mesela zehirciler var. Biz isimlerini biraz yumuşatmayalım. Zehirci diyoruz.
Evet.
Ziraatçılar yani. Bir mühendis gelir normalde hangi hangi yerle çalışıyorsanız bir mühendis gelir, bakar, yazar listeyi verir eline.
Abi kimse beni yanlış anlama. Tamam.
Ondan sonra almaya giderken ya dünya para tutmuş. İsteriz ki maliyetimiz az olsun.
Şimdi kimse e, maliyeti yükseltmek istemez. Yani kimse de ziraatçılar da falan ilaç satarak para kazanmıyor zaten.
Yo,
üç yüze aldığı ilacı çiftçiden geri parayı alıncaya kadar o ilaç dört yüz lira oluyor. Yani bir de onları dinlesen. Şimdi kimse kötü ürün oluşsun istemez.
ya tamam, ben demek istediğim şu. Hayır hayır demek istediğim şu. Yani biz isteriz ki biz bunu ucuza mal edelim.
Aynen öyle.
Ee, dönüme beş bin lira harcayacaksak beş yüz lirayla bitirelim. Ve kaliteli mal yapalım.
Şimdi bu enfeksiyonlu koku biz kök ilacı kullanmadan doğru bir besleme yöntemiyle dokuzuncu maçaya kadar çıkarttık. Bundan sonrası bizden çıktı.
Evet.
Olacaklardan mesul değiliz yani. on beş gündür ben buraya gübrelemesini, ilaçlamasını girmiyorum. Hatta yirmi gün falan oldu. Ocağın on ikisiydi. İşte on beş yirmi gündür.
Ama Allah'ın izniyle mal oldu ya. Yani en azından sezonu kurtardı sayılır.
Nasip.
He, baksana birinci maça gitti, o boş geçti.
Valla biz seninle bıraktığımda bir video çekmiştik.
bir, iki, üç, dört, beş.
dokuzda şu an güzeldi. Şimdi biz seninle o zaman video çekmiştik. Aşağı yukarı iki yüz elli ton.
He.
Burada yirmi dönümde.
iki yüz elli.
Masraf ne abi? on bir bin lira.
Ya yirmi bin lira olsun, dönüme bin lira olsun ya.
<laughs> Yani hikaye yani.
<laughs> Yani havada milyarlar uçuşuyor ha.
Aynen öyle.
Biz bir şey kök uygulaması yaptığımızda dönüme bin lira para harcadığımız oluyor. beş yüz lira para harcadığımız oluyor.
Aynen öyle.
Yani bir dinasti uyguladığın zaman yanına bir kaliteli e, amino asittir, köklendiriciydi, şuydu buydu bir şeyler yapsan bir iki uygulamada dönüme bin lira har- harcanır ya.
Aynen öyle.
Çünkü her şey gerçekten çok pahalı.
Yani yani velhasılı kelam bitki fizyolojisini bilmek, besin elementi eksikliğiyle ilgili yaptığı çağrıları görmek, onunla ilgili bitkiyi strese sokmadan, yani gerekirse ilaç bile atmadan bunu yetiştirmek yani e, kolay değil. Hele bu serada hiç kolay değil. Ama baktık tadı yok.
Evet.
Tadını da bıraktık yani. Bilmem izah edebildim mi?
İzah edebildin.
Yani akrobat attılar. Botrytis başladı. Alternaria başladı. Böyle enfeksiyonlu köklerde Klavibakteri başladı. Şey, klavibakteri diyorum. Bakteriyel leke başladı.
Şimdi karpuz ekerdik eskiden.
Evet.
beş metrelik tünelin altına erkenci. O zaman daha bu aşılar yeni çıkmıştı. Aşı olayı fazla yoktu.
Evet.
Turfanda çıkarıyorduk. Bu fusarium belası çıktı, solgunluk çıktı. Ondan sonra hastalığı gördüğümüz zaman gidiyorduk, ilaç alıyorduk. İşte Maxim'di. O zaman Dinasti yoktu tabi. Maxim'di, başka neler vardı ya, kök ilaçları, işte bunun gibi hem köklendirici hem fusarium için etkili etkili ilaçları alırdık.
Yara dokudan botrytis giriyor.
Bu ilaçları attık sıra bizim karpuzumuz daha hızlı ölürdü. Yani kurtulmazdı.
Ya şöyle.
Bir, bir hafta bir hafta götürüyordu.
Aslında ilaç. Tamam.
Bir haftadan sonra tekrar gitmeye başlıyordu.
Tamam.
Belli bir dönem sonra, bir iki sene geçtikten sonra yine aynı şeyler başımıza geliyor. Ee, ilacı attığımız zaman çözüm olmayacağını biliyoruz ama attık diyelim diye atıyorduk yine.
Ya şöyle, ilacın kurtardığı durumlar olur. Sonuçta ilaçlar etkili. Ama bu bitki toprakla, havayla, güneşle ilişkisi kadar şeker üretiyor, şeker. İş bu kadar basit. Siz buna şeker ürettirdiğiniz zaman arkanıza yaslanın. Bitkinin şeker üretmesi için oluşacak şartları yerine koymanız lazım. Bunları yerine koyduğunuzda yani bütçe, şu bu falan filan mühim değil yani. İlk maçaların hikayesini biliyorsun yani suyunu kapatıyordu.
He.
Dripleri falan uzağa çekmedi. Bir sürü problem. Yani neticede bu arkadaş benim arkadaşım yani. Danışmanlığı bıraktım ama.
Ya şimdi <laughs> danışmanlığı bıraktın ama yine gidip geliyoruz.
Ya bu tarafta işim vardı.
He, iyi.
He.
Senin işin vardı, benim ben buradayım.
Aynen öyle.
Yine arada bir geçerken uğruyorum, bakıyorum. Ne yapmışlar, ne etmişler.
Niyet hayır, akibet hayır olur inşallah diyelim biz de.
Bu başa geldikçe biraz zayıflıyor.
Ya şurada e, iki tane tünel havalanmıyor.
Yani malın kalitesi düşüyor. Tam şeyde o o kasanın oradan bu tarafa.
Havalanmıyor. Bir de şu sıra sonları var ya.
He.
Şu boruların, sulama boruların içerisi kum doluydu. kırk gün sonra ben temizledim.
He.
Yani ben temizledim derken kafasına vura vura temizlettim. Vanaları açın, içini boşaltın vesaire falan diye.
Şimdi zayıf dediğim yere girelim. Yani göreceli olarak oraya göre zayıf. Ama meyveleri falan güzel. Şöyle gelelim. Meyveler kaliteli yani, şu bir salkım bir buçuk kilo.
Bu bir salkım bir kilo. Bu bir kilo.
Yavaş yavaş arı ilgisini de kaybetmiş şeylere, çiçeklere.
E, çiçek azalacak. Arı da,
Yok, çiçek güzel. Çiçeklenme performansı güzel.
arı niye ilgisini kaybediyor?
Polen oluşumu biraz düşüyor. Pestisit uyguladıkça bitki strese girer.
Hmm.
Şimdi bu işin matematiği şu. Biz burada ilaç firmalarını falan kötülemiyoruz yani. Onlar çözüm üretsinler. Lazım olduğunda da kullanılsın. Kullanılmasın da demiyoruz. Burayı botrytis sardığında atıyorum marka vermeyelim ama malum ilaçlar haricinde başka çaren yok yani.
Evet. He.
Sonuçta burası ölürken ölürken de ol, evet, Signum atacaksın, Quadris atacaksın, Aktius'u vesaire vesaire.
Marka verelim ya. <laughs> Signum'u atacaksın ya. Activus'u atacaksın. Quadris'i atacaksın. He.
Dolayısıyla şimdi bunu seyredecek değilsin.
Evet.
Ama bunları kullanmak çözüm değil. Burayı dikersin, kök ilacı akıtırsın, beyaz sinek gelir. Beyaz sineğe ilaç atayım dersin. Bu sefer kara leke başlar. Bitki pestisit attıkça strese girer.
O güzel. Güzel işte bu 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 tarafta şeyler çok.
Yani buradaki şey taslakları iyi.
Şu piçler çok.
Birinci ve ikinci maçalarda sıkıntı çok.
He. Ama yukarı yukarıya çıktıkça düzeliyor.
O da sulama kaynaklı, sana söyledim yani.
Gidelim.
Yani gidelim. Şimdi
Çok olmuş ya, on dokuz dakika olmuş.
problem değil ya. Yani şöyle şöyle meyveler oluşturmak zor bir iş değil yani. Zor iş değil.
Bir telefonunu ver hele. Böyle elde pek şey olmuyor. Şimdi bakalım bu şey oluyor mu?
üç yüz gram şu meyve.
Yani bu yedi inç bir telefon, altı buçuk inç mi, yedi inç mi?
Ya gel bak şuna bak gel. Para çıkartalım ya. Para konusu.
Para konuşsun mu gene?
Tabii. Kaç lira istiyorsun? iki yüz, yüz. iki yüz yokmuş lan. Bak.
yüz getir ya.
yüz lira bak.
Tut abi. yüz lira işte, alın size ölçü. Bu maşallah var ya. Yaz domatesi gibi.
Aynen öyle. Yani Tori'nin renk alması kötüdür.
He.
Renk alması da toparlıyor yavaş yavaş.
Ya yine de şey olmuyor işte.
Tabii tabii.
Tam bayrak kırmızı olmuyor.
Olmaz. Kışın olmaz yani. Yazın.
Yazın da yine ama yazın şimdi bu domatesler böyleyse yazınkiler daha kırmızı olur.
Aynen öyle. Yazın bir tane e, bayimizin müşterisi Vormi'de kullandık.
Evet.
Tori'den üç dönüm yerden yüz iki ton sattı. on dört ton yatağı aldı. otuz dokuz ton yaparım.
Maşallah.
İlaç gübre masrafı da iki bin lira yoktur. bin beş yüz iki bin lira yoktur.
Dönüme otuz dokuz ton.
Aynen öyle.
Sevgili arkadaşlar, biraz uzadı. Sohbet ettik. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, yeni videolarda görüşmek üzere.
Derken yine şunu da sorayım. Şurası ufak.
Evet.
Şimdi tam keseceğim. Aklıma bir şey geliyor, görüyorum. Sormadan da edemiyorum.
Evet.
Bu blok ufak.
Evet.
Meyvesi de ufak. Ee, bu taraf oraya göre biraz daha iyi, şu taraf.
Evet.
Ama e, dört blok sonra hepsi güzel.
Şimdi bak şurası. Gel de bak şuraya. Şurada hattın sonu. Bunun içi kum doluydu. Buraya çok su gelmiyordu yani.
Suyunu almıyordu.
Aynen öyle.
Bir de havalandırma problemi vardı.
İkinci, üçüncü tünelde havalandırma problemi vardı. Zaten dananın kuyruğu orada koptu. Orada iki sırada mildiyö başladı.
He.
Sadece buraya bir akrobat atın bir tulumba dedim. Her tarafa bakır atalım ya da atmayalım dedim yani. Ben iki aydır burada, yani öncesinde iki aydır, Ocak'tan önce. Kasım ve Aralık'ta mildiyöyü de botrytis'te yaprak beslemesiyle döndürdüm.
Şimdi he.
Sen gördün burada.
He.
Fityum oldu buralar. Yanlış kökler dripte öğlen sulama yüzünden. Yaprak gübresiyle öldürmedik mi fityumu?
Evet. Şimdi arkadaşlar kusura bakmayın, biraz daha uzadı. Şimdi hatırlıyor mu?
Burada kök gelişimi yoktu yani.
Hatırlıyor mu burada bir üstü domates dolu dedik ya.
Evet evet. Evet evet.
Her taraf domates görünüyor. Bunlar o fideler. Şimdi fide e, bu kökler fazla çalı yapmayınca burada sert gelmiş yer. Çalı yapmayınca böyle bakınca komple domates gibi gözüküyordu. Ama şimdi her taraf budanınca e, buradaki domatesin ne kadar zayıf olduğu meydana çıkıyor. Öbür taraflarda gittiğimizde oranın bir kökü buranın iki kökü kadar meyve, kaliteli meyveye sahip. Sevgili arkadaşlar, e, daha fazla uzatmayayım çünkü her seferinde başka konular, başka şeyler çıkıyor. Bugünlük yeter diyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyelim. Sizler sayesinde yeni videolarımız daha daha da gelecektir. Ee, yapacağınız beğeniler, yorumlar sesimizi daha geniş kitlelere duyurabilme imkanımızı sağlayacaklardır. Tarsus Alifakı köyünden hepinize kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.